Masa hakemi
Mutlu günler diyoruz. T R T Spor Yıldız Ekranı'na hoş geldiniz sayın seyirciler. Handbol Kadınlar Süper Lig'de playoff final serisinin ikinci maçı birazdan başlayacak. Bodrum'dayız. Binnaz Karakaya Spor Salonu'nda Muğla'da son hazırlıklar yapılıyor. Armada Praxis Yalıkavak Adana Ada Sokağı'nı ağırlıyor. İlk düdükte zorlu mücadele başladı. Ada Sokağı oyunu hareketlendirdi. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Bu arada atış topu ağlarda gol. Açılış yapan Yağmur oldu. Farkı ikiye çıkarma şansı. Gülcan'ın pasında Yağmur ve top ağlarda Yağmur Özler. ikide iki yapıyor. Yeliz şutu top ağlarda gol. Yeliz Özel. Bu arada Büşra Nur oyunda zor pozisyonda top ağlarda. Sudenaz Kıyga. Beyza Nur. Atış top ağlarda Yağmur yine sahne alıyor. Hızlı hücum. Yeliz Özel karşı kalede pasını aktardı Ceylan ve top ağlarda. Sümeyye ile Gülcan paslaştı. Gülcan yine bir boşluk daha buldu. Gülcan Tügel'den üst üste goller. Fark tekrar üçe çıktı. Sol kanat Ceylan. Ağları havalandırdı Ceylan Aydemir. Yağmur ve top ağlarda gol. Yağmur kaldığı yerden devam ediyor. sekizinci golü Yağmur Özler'in. Fark tekrar üçe çıktı. İkinci yarıya iyi başlayamadı. Aynı ilk yarıda olduğu gibi Yalıkavak gol atamıyor. İlk dakikalarda Ceylan bu gol orucunu bozdu. Hücum Ada Sokağı'nın boşluğu buldu Sude. Atış topu ağlarda gol. Sudenaz Kıyga. Hatice çapraz geçiş Ceren'le yaptı. Yeliz'in şutu topu ağlara gitti. Yeliz Özel. Ceylan bıraktı Eşiç. Yeliz Özel pası Ceren Akgün Göktepe atış topu ağlarda. Yeniden maçta denge var. Sümeyye Yağmur bıraktı. Beyza Nur Türk Yılmaz sol oyun kurucu mevkinde oynuyor bu dakikalarda. Yine Beyza topu ağlara gönderdi Beyza Nur Türk Yılmaz. Sümeyye açı buldu. Atış topu ağlarda. Fark ilk kez beşe çıktı. Hızlı hücum Ceylan. Atış topu ağlarda. Ceylan Aydemir hızlı hücumdan buldu golü. Sude gole gidiyor. Sudenaz Kıyga son sözü söylüyor. Fark yeniden dörde çıkardı. Ada Sokağı son anlarda ve artık süre kalmadı. Siren sesiyle kazanan Ada Sokağı seride durumu bir bire getirdi. Maçın skoru Armada Praxis Yalıkavak yirmi dokuz, Ada Sokağı otuz üç. Ortaya koyduğu handbol için biz de her iki ekibi tebrik ediyoruz.